Herkese merhaba. Gördüğünüzü sandığınız her şeyin aslında büyük bir yanılsama olabileceği hiç aklınıza geldi mi? Bugün beynimizin evrenin ezici çoğunluğunu, yani tam yüzde doksan dokuzunu bizden nasıl sakladığını konuşacağız. Gerçeklik algınızı yerinden oynatacak bu yolculuğa başlamadan hemen önce bu tür zihin açıcı içerikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bu çalışmayı beğenmeyi sakın unutmayın. Hazırsanız şimdi o filtrenin arkasına birlikte geçiyoruz. Tam şu an oturduğunuz odayı düşünün. O oda aslında gözle göremediğiniz radyo dalgaları, Wi-Fi sinyalleri, mor ötesi ve kızıl ötesi ışık gibi sayısız veri akışıyla dolu. Ama bizler bu devasa elektromanyetik spektrumun o kadar küçük bir kısmını, yani sadece görünür ışığı algılayabiliyoruz ki, evrenin geri kalanı bizim için adeta görünmez. Bu oldukça sarsıcı bir fikir, öyle değil mi? Yani şu an deneyimlediğimiz her şeyin evrenin o ham ve filtrelenmemiş hali olmadığını düşünmek. Aksine beynimizin hayatta kalalım diye bizim için özenle kurguladığı basitleştirilmiş bir versiyon olma ihtimali. Peki, hadi o zaman bu konuya bir dalalım ve bu sansürlü filmin tam olarak ne anlama geldiğini birlikte keşfedelim. İşte bu en temel soruyu önümüze koyuyor. Eğer gördüğümüz, duyduğumuz ve hissettiğimiz her şey okyanustaki bir buzdağının sadece suyun üzerindeki minicik bir kısmıysa, o suyun altındaki devasa kütlede, yani göremediğimiz o kısımda neler gizli? Neyse ki bilim bu olguyu mükemmel bir şekilde açıklayan, tam da cuk oturan bir kavrama sahip. Umwelt, Almanca'da çevresel dünya demek. Bu kavram şunu söylüyor. Her canlı kendi biyolojik donanımı neye izin veriyorsa o kadarını algıladığı, kendine özgü bir gerçeklik balonu içinde yaşar. Yani evren hepimiz için aynı ama deneyimlediğimiz gerçeklikler birbirinden tamamen farklı. İşte bu örnek aradaki farkı inanılmaz bir şekilde gözler önüne seriyor. Bizim için sadece güzel, sarı bir çiçek olan şey, bir arı için adeta bir havalimanının iniş pisti gibi. Arı, bizim göremediğimiz ultraviyole desenleri sayesinde çiçeğin tam kalbini, yani besin kaynağını buluyor. İkimiz de aynı çiçeğe bakıyoruz ama tamamen farklı iki gerçekliği deneyimliyoruz. Ve bu sadece arılarla sınırlı değil, hayır. Mesela bir kene için siz sadece hareket eden bir ısı ve koku lekesiniz. Onun bütün evreni, bütün gerçekliği bundan ibaret. Bir yarasaysa dünyayı ses dalgalarının yankılarıyla görüyor. Her biri hayatta kalmak için optimize edilmiş kendi özel gerçekliğinde yaşıyor. İşte bu, konuyu tam da bize getiren o kritik soru. Eğer hayvanlar alemi her birinin kendine ait bir Umwelt'i olan bambaşka gerçekliklerden oluşuyorsa, neden biz insanlar bir istisna olalım ki? Peki, eğer bizim gerçekliğimiz de sadece bir Umwelt ise, beynimiz bu filtrelemeyi neden yapıyor? İşte modern nörobilim bu soruya çok çarpıcı bir teoriyle cevap veriyor. Donald Hoffman'a göre evrim, bizi gerçeği olduğu gibi görmemiz için değil, tam tersine onu tamamen görmezden gelmemiz için şekillendirmiş. Nasıl mı? Tıpkı bir bilgisayar arayüzü gibi.
Bir an için düşünün, bilgisayarınızdaki o çöp kutusu simgesi gerçekten bilgisayarın içinde minik bir çöp kutusu olduğu anlamına mı geliyor? Tabii ki hayır. O sadece altta yatan o karmaşık kodları ve devreleri sizin için basitleştiren kullanışlı bir sembol. İşte Hoffman bizim de nesneleri, insanları ve mekanları tam olarak böyle gördüğümüzü söylüyor. Onlar gerçeğin ta kendisi değil, hayatta kalmamıza yardımcı olan basitleştirilmiş simgeler. Yani en önemli nokta şu, algısal sınırlılıklarımız bir kusur değil, bir özellik. Adeta bir hayatta kalma stratejisi. Beynimiz evrenin o ezici karmaşıklığından bizi korumak için bir sigorta görevi görüyor. Gerçekliğin tamamını görmek bir bilgisayarın aynı anda milyonlarca satır kodu çalıştırmaya çalışması gibi zihnimizi çökertirdi. Bu fikir kulağa çok modern ve bilim kurgu gibi gelse de aslında insanlık tarihi kadar eski bir şüpheye dayanıyor. Bu aslında insanlığın binlerce yıldır sorduğu bir soru. Platon'un o meşhur mağara alegorisinde mahkumlar duvardaki gölgeleri gerçek sanıyordu çünkü tek bildikleri oydu. Doğu felsefesi gördüğümüz bu dünyanın Maya adında bir yanılsama perdesi olduğunu söyler. Ve tabii ki modern çağda The Matrix bu fikri hepimizin zihnine kazıdı. Bu şüphe kültürümüzün ve felsefemizin en derinlerine işlemiş durumda. Gördüklerimizin ötesinde daha büyük, daha gerçek bir şeylerin olduğu hissi bir türlü peşimizi bırakmıyor. Ve tüm bunlar bizi nihai ve belki de en rahatsız edici soruya getiriyor. Madem ki bir filtrenin, bir arayüzün içinde yaşıyoruz, o zaman şöyle bir hayal edin. Tüm hayatınız sizin için özel olarak tasarlanmış güvenli bir oyun parkında geçiyor. O duvarların ötesinde ne olduğunu hiç merak etmez miydiniz? Beynimizin bizi korumak için sansürlediği o yüzde doksan dokuzluk kısım acaba neye benziyor? Algılayamadığımız renkler, duyamadığımız sesler, hissedemediğimiz boyutlar, belki de hayal bile edemeyeceğimiz bir güzellik ya da tarif edilemez bir dehşet barındırıyor. Bu belki de tüm soruların en derini. Bu filtrenin, bu arayüzün ötesine geçmek mümkün mü? Ve eğer mümkünse orada bizi ne bekliyor olurdu? İşte bu soruyu size sormak istiyorum. Sizce o filtrenin ardındaki gerçeklik bir rüya mı yoksa bir kabus mu? En yaratıcı, en çılgın teorilerinizi aşağıdaki yorumlarda bizimle paylaşın. Bu zihin açıcı yolculukta bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Gerçekliğin başka hangi katmanlarını birlikte aralayacağımızı görmek için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşmek üzere.